Bugün şeyin 3. bölümündeyiz. Şimdi Bolu Otogar'dan çıkacağız. Bolu'da indirecek yolcularımızı indirdik. İnecek yolcularımızı. İnecek yolcular indi Bolu'da. Yanlış yerden çıkıyor. Oradan çıkacağız. Burada lan. Geç sen devam et. Döneceğim ben.
Geçinemem. Çok bilmiyorum buraları.
Önden mi geçeyim? Bolu'da indireceklerimizi indirdik. Giden gitti. Biz kalanlarla devam ediyoruz. Zaten her zaman da giden gidiyor. Kalanlar kalıyor. Kalanlar sizin gerçek dostunuzdur. Gidenler de diyecek bir şey yok onlara.
Hadi ben de bir soru soruyorum. Gitmek mi zordur, kalmak mı?
Güzel soru. Gitmek mi zordur, kalmak mı? Ne anlamda, neye göre, kime göre? Geç dayı geç. Geçmeyecek illa ama. Eyvallah dayı. Acaba valla gidene yol vereceğim. Bak çok basit. Bir insan gitmek istiyorsa zorla hayatında tutamazsın zaten. Her türlü gider. Gidene yol vereceksin. Bu kadar basit yani. Sana iyi gelmeyen insana yol vereceksin. Alo.
Aynen gidip de gitme demeyeceğim.
Ya gitmede bir insanı zorla hayatında tutamazsın zaten. Gitmek istiyorsa gider. Ben bunu çok dedim de anlatamadım kimseye.
Oo, hadi bakayım.
Allah'tan anlayan insanlar var ya yani. Beni. Anlayan da bazen yanlış anlıyor. Yapacak bir şey yok ona. Giden gitmiştir. Gittiği gün bitmiştir. Ne yapayım ya? Gidip de onun yasını mı tutacağım bir daha? Herkes için bu geçerli. Ha, sen mesela desen ben seninle görüşmek istemiyorum. İşte video çekmem vesaire. Konuşmam yani seninle. Engelliyorum seni. Siktir git derim yani. Bu kadar basit.
Bu da şey oldu YouTube prim. Arkadaşlar bugün İbo ile küstük. Acaba neden küstük? Bir like gelirse açıklıyorum.
Yok be. Drama <laughs> drama yaratmaya ne gerek var? Çok hızlı girdim viraja. Hızlı girme. Patlarsın.
Vallahi ben oraya 105'e girdim.
Vallahi biri hayatımdan çıktıysa yani onu bahsini bile bir daha açmam. Yüz yüze görsem derim yani, tanımıyormuş gibi yaparım. Tanımam bile yani. Sen ne yaparsın?
O nasıl frenlemek öyle yiğidim. Ölüme mi götüreceksiniz?
Sen ne yaparsın mesela?
Ölüm. Yani ne bileyim ben gelse bitmişse bitmiştir yani. Ne yapayım? Neden zorlayayım?
Ya. Vites atmayı unutuyorum bak hep.
Sen de bir otomatiğe mi geçsin artık? Yani
Yok be, manuel güzel geldi. Bunda manuel gidiyor abi. Bunda otomatik gitmez. Ama bak, hadi sağ şeritte çalışma var anladım. Sol şeride niye öyle tabela koymuşsun yolun ortasına ki? Daha da daraltıyorsun yolu. Vallahi ben videonun başında daha ilk bölümde dedim. Bol göndermeli, bol birilerine sallamalı bir şeyler olacak diye. Şu anda yani o minimalle gidiyor video.
sallamadığımız kalmadı.
Vallahi üstüne alınan alınsın, alınmayan ne yapayım artık. Kime laf sokuyorsun diye soracaklar. Kime laf soktum?
Sen de şey dersin artık atar atara gider gider şeklimize.
Ya yok canım. Ben birilerine laf sokarım yani. Üstüne alınan alınsın, alınmayan kendi yüzsüzlüğü. Bilen bilir yani kendini.
La acaba şey gider mi ya? Mesela muavin simülasyonu. Otobüs içine böyle eşya dağıtır.
Gelse güzel. Ya abi keşke bir şeyler olsa. Ama biz kendi hayal gücümüze dayanarak yapıyoruz bazı şeyleri.
Mantıklı geldi.
Mesela İbo muavin olabilir yani. Salak bir tane muavin RP'si yapar ki şimdi muavin olup da izleyen vardır belki bu videoyu, sanmıyorum ama yani. Daha normal.
Yani %1 falan yani abonelerden.
Ha, izleyen varsa diye söyleyeyim ben. Bir tane Senin ben süreceğin arabayı bir tanenizin yaptığı doğru düzgün muavinlik değil abi. Araç yıkamayı bile şey yapamıyorsunuz yani. Araç yıkamayı bile başaramıyorsunuz.
Bu arada araçları onlar yıkamıyor.
Onlar yıkıyor gerizekalı.
Yok. Onlar yıkamıyor.
Niye?
Diyeceksin nereden anlıyorsun? <laughs>
Yok oğlum. Firma aracı.
Ya o senin çok küçük firmalara, büyük firmalarda öyle değil.
Abim ama firma aracı mı araç şahıs arabası mı?
Araç. Ya mesela diyelim büyük bir firmada çalışıyorsun. O aracı yıkayanlar başkaları. Muavinler yıkamıyor yani.
Hayır abi, muavin yıkar şahıs arabasını.
Hayır. Ya şahıs arabasına kastın ne mesela? Kamil Koç, Pamukkale gibi mi?
Hayır. Bak şimdi sen araç çalıştırma mantığını bilmiyorsun herhalde. Önüme atlarsan sana çok fena küfür ederim.
Yani demek istediğim şey mesela Pamukkale'de kanka muavinler yıkamıyor.
Hı, aferin size amına koyayım. Aferin ya. Aferin ya. Ben de sizi bekliyordum. Aferin size. Bir tane amına şey sıkıştırdı. Bu ne? Vito mu bu? Vito sıkıştırdı. Vito mu lan o? Volkswagen mı? Aa şeymiş. Transporter. Transporter sıkıştırdı. Bir tane. Bu ne lan? Mercedes sıkıştırdı bir tane. Aferin size ya. Tebrik ediyorum. Alkışlıyorum sizi. Bak şahıs arabası dedim. Şoförün bir aracı var. Tamam mı? Senin bir aracın var. Gidiyorsun onu firmaya veriyorsun, tamam mı? Firmada çalıştırıyorsun. Firmada çalıştırmanın da mantığı şu oluyor genelde şahıs arabasında.
Evet.
%20 atıyorum firmaya gidiyor. Sallıyorum şu an bu arada fiyatları yani. Firmada çalışan varsa bilir. Şahıs aracı çalıştıran varsa bilir. Yazar yorumları yazmak isteyen. %20, %30 firmaya gidiyor mesela. Geri kalan da sana kalıyor mesela yani biletlerden. Öyle oluyor. Normal şoför olarak çalışıyorsan kilometre başı ücret alanlar da var. Anlaşmaya bağlı o bir tık. Genelde ama 80 ile 100 arası bir şeyler alıyor şoförler. Ama anlaşmanıza bağlı tabii.
80 ile 100 bin almıyordur ya.
O kadar alıyorlar kanki.
Hiç zannetmiyorum kanka.
Yok kilometre ya bak şimdi. Mesela bizim bir arkadaş var, ismini vermeyeyim. Yani şimdi videoda olduğum için sıkıntı çıkmasın.
Kanka eğer o kadar alıyorsa gidelim bir kaptan olak ya.
Alıyorlar canım tabii ama kaptan olmak da yani kolay iş değil. Herkes olmasın amına.
Hmm,
Şu TikTok çekenler yolda çok sinirimi bozuyor benim. Geri zekalılar.
Yani ben hiç zannetmiyorum 80-90 bin ve 100 bin alacaktığımı.
Yok kanki alıyorlar. Bildiğimiz vardı konuşuyoruz da.
Ben muavinlik yaptığımdan biliyorum amına.
Sen nerede muavinlik yaptın ya harbi?
<laughs> Oho, sen çok geride kalmışsın be. Sen beni Instagram'dan takip etmiyor musun?
Konum ay. Ya
Ha, normal. Tamam.
sen nerede muavinlik yaptın?
Anlatırım sana videodan sonra.
Oğlum yaşın yetmiyor da.
<laughs> Anlatırım videodan sonra.
<laughs> Alo çocuk işi alo.
Sus sus. Çıraklık eğitimi ya diyelim.
Ya muavinlik güzel de bir ara sonra bayıyordur ya.
Yok be. O muavinler de 35-40 mı ne alıyor ama. Yani şimdi tam rakam vermeyeceğim de öyle bir şey alıyor.
Aga Mert'im sen bu rakamları kimden alıyorsun acaba? Ben en son bir büyük firmaya gittiğimde asgari ücret vereceğini söylüyordu.
<laughs> Hangi firma o?
Yani söylemeyeyim de ya da firma ismi vereyim de.
Abi ne kadar çalışacağına bağlı şimdi.
Abi istediğin kadar çalış. Yani 35 bin.
Hayır, ekme asgari ücret dediğin şey oğlum, sen maaş sistemini biliyor musun? Bak ek mesai ücreti de diye bir şey var.
Kanka mesai ücreti var da senin dediğin mesai ücreti dahil de kanka gene zor ya 35 bin 40 bin ama.
Tamam. Hayır oğlum, bak şimdi günde atıyorum 8 saat çalışsan. Atıyorum İstanbul Dikili sırası, tamam mı? 8 saat mi ne yol? Gidiş dönüş. Aynen 8 saat yapıyor. 8 saat 16 saat. 16 saat çalıştığını düşün işte günde.
Oğlum günde 16 saat çalışırsan kaç saat uyuyacaksın da çalışacaksın sen?
Ya uyuyorsun da abi.
Yani gene ya bilmiyorum o verdiğin maaş miktarla bana hiç inandırıcı gelmedi ama bilmiyorum. Hadi kaptan neyse de muavin de o kadar iş vereceğini zannetmiyorum.
Yok abi sonuçta 16 saat çalışıyorsan zaten alman gereken para o.
Bak 16 saat zaten çalışmıyorsundur ki.
Zaten yorumda muavin veya şey şoför arkadaş varsa bilgilendirir ama olduğunu hiç sanmıyorum.
Ama muavinden o kadar aldığını pek zannetmiyorum yani. Asgari ücretin azıcık daha üstünde alıyordur.
Oğlum biz de boş adam değiliz. Şerefsiz herif. Her neyse sıkıntı yok artık. Amına ki. İbo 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 yapıştırma bana. <laughs>
Yapıştırmadan durabildim.
Ben de herife yapıştırdım biraz. Artık yorulduğum için çok şey süremiyorum, böyle sağlam süremiyorum. Uykuluyken yola çıkmayın arkadaşlar, size tavsiye. Ya videoyu böyle izleyen kaptan muavin çok az vardır.
Ya zaten
Yoktur yani.
ya ileride zaten kaptanlık da bitecek. Otomatik gidecek otobüsler.
Ya zor amına koyayım.
Yapay zeka. Yo değil kanka zor. Yani birkaç sene görürsün Hasan.
Daha bizim insanımız doğru düzgün süremiyor. Bak video yorumlarına gelirse %99.9 olacak böyle çakma muavin, çakma şey, şoför gibi davrananlar ama aslında 10 yaşında olan veledi zinalar.
Ya da böyle ne bileyim harbi böyle gerçek bir muavin veya şoför gelirse bilmiyorum yani artık.
Lan oğlum birisini sana zannettim arkasına takıldım. EP'si çıktı ya.
Ha?
Birisini sana takıldım arkasına takıldım EP'si çıktı. Bence bu neden bu kadar yavaşlıyor?
Ben bayağı bastım gittim ya. Maaşlar hakkında yani dediklerim hakkında bilgilendirirsiniz. Ama benim dediğim doğru bilgiler.
Ya ben
Ya ben şu an tam rakam veremiyorum videoda olduğum için de. Tam bir şeyler de anlatamıyorum. Anlayan anlamıştır.
ya kanka bu dediğim firma çok büyük bir firma mı yoksa yerel bir firmalar mı?
Ya ulan nasıl anlatayım ki? Boş ver. Anlatırım ben sana videodan sonra.
Yani ben hiç o maaşın o civarda olacağını pek zannetmiyorum da.
Sen hangi firmadan bahsettin asgari ücret derken?
Ya, Pamukkale'de aslında ben de iş başvurusuna gitmiştim. Asgari ücret vereceğini söylemişti adam. Yani mesaile taş çatısının üzerinde 5000 eklensin.
Tamam asgari demiş de yani şimdi senin çalıştığın saatin asgarisi de
Kanka istediğin kadar kanka. Ya istediğin kadar çalış kanka.
hayır öyle olmuyor işte kanki.
Mesai sana günde kanka günde zaten sana belli bir saatten fazla çalıştıramaz ki. Yani sana 16 saat dönüyor yani 16 saat seni hayatta çalıştıramaz.
Ya 16 saat dediğime bakma, 8 saat atıyorum ya oğlum, ben sana bunu nasıl anlatayım şimdi videoda?
Yani normalde 8 saattir en fazla çalışabileceğin 12 saat filandır tahmin et.
Ben sana bunu videoda işte anlatamam. Ben sana bunun mantığını da videoda anlatamam.
Yani
Kendimden örnek vermem lazım. Kendimden de örnek veremiyorum.
ben de demek sanırım sen biraz şeytan tarzı can.
Ya anlayan anlamıştır bir şey.
Böyle uyuyorsun, çalışıyorsun. Yani hiç böyle boş vaktin yok.
Hayır yok, benim demeye çalıştığım şey çok farklı da. Bu arada abi uyuma da zor iş. Bak duraklara çok uğruyorsan atıyorum mesela İstanbul ne yolundasın? İzmir İstanbul yolundasın. Sallıyorum mesela. Duraklara oraya oraya gidiyor işte. Valiz indireceğim, valiz bindireceğim, bilmem ne falan. Yoldan çıkıyorsun ikram dağıt. Bilmem ne falan. Uyumak da zor iş. Dinlenme tesisine giriyorsun işte. Söyle arkaya. Öyle.
Biraz şey oldu da anlatması. Anlayan anlamıştır yani videoda niye anlatamadığım bazı şeyleri.
O ikram olayını bir ara Kamil Koç'ta kalkmıştı sanki.
Evet, bir ara öyle bir şey var diye hatırlıyorum.
Tekrar geldi mi bilmiyorum da.
Var şu an sanırım. Ama
Hatta muavini de falan da kaldırmışlar direkt.
Kamil Koç bozdu diye biliyorum ben ya. Bozmuş yani.
Valla kanka bayağıdır otobüsleri bilmiyorum. Bir şey söyleyemeyeceğim ama.
Kanka gişelerden gelirken dikkatli gir bu arada. Hızlı girme. Tavsiye etmem ya.
Gelmiş bulunmaktayım arka.
Ben sana videodan sonra gerekli detayları vereceğim. Videodaki arkadaşlara da çok böyle anlatamadım bir şeyler. Ya anlatmam doğru mu olur, yanlış mı olur çok bilemiyorum. Şu an anlattıklarım da doğru mu olur, yanlış mı olur çok bilemiyorum. O yüzden
Yani anlattıklarının şey lazım böyle harbiden o maaşı alan dekont. Yani harbiden alıyor mu yoksa şişirme mi?
ya
Yani çünkü millet bir anlatıyor.
yok millet de şimdi adam mesela ben şimdi detay vermedim, adam diyecek sallıyorsun.
Yani o
Mesela ben muavinim şurada şurada çalışıyorum. Abi firmadan firmaya değişir yani. Sen bir de gittiğin yola da bağlı. Bazısı da götten sallayacak şimdi, bilmediğimiz iş değil. Onu böyle bir videoda detaylı konuşmak lazım aslında ama ETS MTS videosu değil. Böyle harbi gerçekte otobüste bir otobüs şoförüyle tanıdıklarım var, ileride bir şey düşünüyorum. Tanıdıklarım var. İleride bir şey düşünüyorum. Öyle bir şeyler. Yaparız yani. Soru cevap tarzı. Aslında böyle soruları moruları alsın. Ve biraz takipçi fazla olsa yapmayacağım şey değil. Ben ne desem boş çünkü şu an. Ya soru cevap tarzı bir şey yapmak istiyorum da işte soru alacak izleyici var mı desen yok amına. Kaç kişi izliyor? 700 küsur abonem var.
yani 110 izlese.
Ben genelde böyle otobüs videosu falan atıyorum. Mesela onlar çok izleniyor. Yolculuk videosu falan çektim mi izleniyor. Onlar güzel izleniyor. Onun dışında böyle ETS, MTS falan öyle aşırı izlenmiyor yani.
Ya onlar sarmıyor çünkü.
Maksimum izlendi yani. Max gördüm benim 500 falan gördüm yani maksimum. O da. Ve gerçekte bir şeyler yapmak daha güzel olur tabi. Ama onda vakit bulamıyorum çok. Bir gün öyle bir şey yaparım inşallah diyelim. Takmazsam çok güzel olacak. Çok İbo az şey yapsana ya. Yanlış yerden giriyorsun zaten de. Dur dur, gelme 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 gelme. Ben çok şey girdim. Git biraz öne, al öne.
Tamam.
Çok dardan girdim. Ben buranın bu kadar dar olduğunu hatırlamıyorum. Tamam. Düzce şehirler arası otobüs terminaline hoş geldiniz. Teslimat işiyle tedbiri elden bırakmayalım dedik. Peron'a girelim. Kamil Koç servislerini falan da koymuşlar. Güzel olmuş. Düzce var ama. Derken açtık kapıyı abi. İndirdik yolcuları. Evet. 10.000 TP'min ne ver? Ay şey para olarak kaç verdi ama? Öyle bir şey verdi işte. Evet. Bu videomuz da buraya kadardı o zaman. İbo nerede? İbo'nun da yanına. Oğlum aynı peron mu? Oğlum bana giriyor ne?
Evet.
Yapıştırdı arkadan. Arkadan herif ya. Sıfır da amına koyayım, araç aldığımda ağır hasar kayıtlıya çıktı İbo yüzünden.
Artık sıfırda artık ikinci.
Artık zaten dur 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 dur. Sana o araç ehliyetini verenim ben artık.
Ya aga oyunda şeyi neden açmışlar ya, düşük hava basıncını.
Geç haydi geç. Ananı sikeyim. Heh, ben de geç oğlum, geç geç. Geç perona. Ben de gittim arkamdaki servise yapıştırdım. Buraya şöyle yanaşabilir miyim? Yanaşırım. Geri görüş kameram olmasın, gene aynadan yanaşırım ama. Bizde geriye bakmak yok kardeş. Derken videomuzu da böyle bitirelim arkadaşlar. Sen buraya giremezsin. Buraya servis yanaştığı için de şöyle önümde biraz durursun işte. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şöyle bir fotoğraf da alayım. Son bir fotoğraf, hatıra karesi. Gel yanaş biraz daha, tamam.
Yeter o kadar.
Şöyle bir son bir hatıra karesi de alalım. Dur çok şey oldu ya. Şuradan şöyle alsak yeter. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda artık hangi map'te oynarız, ne yaparız, ne ederiz onları da planlarız kendi kafamıza göre. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz.